Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle İCE Scream iki çekeceğiz arkadaşlar. Şu an yoruldum, geldim hemen. Arkadaşlar yanımda Fatih Bey. Gel Fatih Bey. Fatih Bey var yanımda. Bugün o bize eşlik edecek. Değil mi?
Evet. Yaşımızı belirliyoruz.
Yaşımız yirmi altı olsun. Uyduralım. Geç bunu. Şimdi arkadaşlar biz hızlı yapacağımız için hayalette yapacağız. Değil mi Fatih Bey?
Evet. <coughs> Liz. İçeride Liz.
Ok falan var değil mi saklan?
Aha, şu kız kaçılacak.
Şimdi mi?
Hayır.
Şimdi kim kaçılacak?
Şimdi Liz kaçırılacak. Liz. O kız işte Liz. Şimdi pencereden yine bakacağız.
Buraya, bu, burada ne oluyor?
Pencereden o kız geldi.
Liz.
Don't play with me. Give me the ice
Şişiyor değil mi bu bizde?
Evet.
cream.
Ice Hello J C'yi gördü.
Hi, Jay. Are you coming to play?
C'yi tanıyor çünkü.
The boys are in the secret lair.
Bak erkekler bir yerde diyor.
My mother has told me he has something to tell me.
Michael
Well, <laughs> it sure is silly.
Ne abi mi?
ne yapıyor?
Well, you know what?
Adam gidiyor.
Ah!
Kadına oy nasıl bir kötülük bu?
Şimdi battaniyeleri toplayacağız. Dur şunu almadan önce ne oluyor burada onu merak ettim. Şimdi boş ver. Oldu.
Bir şey oldu.
Ses gitti galiba. Tamam, buradan iniyoruz. İndik. Buraya giriyoruz değil mi yine?
Evet yine.
Yine aynısı olacak burada.
Evet.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
Korkuyor gelmiyor.
Çöpleri bak.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Büyük diyor.
Düştü arkadaşlar. Bu haritayı tekrar alıyoruz. Burada Kirkus falan değişecek yine. Hemen çık.
Evet.
Reklam. Dondurmacı reklamı. Çıktık arkadaşlar. Hemen bunu alalım. Tamam. Bunu buraya yaptık. İlk nereye gidiyoruz Fatih Bey?
Sinema. Sinema.
Sinemaya gidiyoruz. Tamam Fatih Bey. Sinemaya gidiyoruz. Arabaların bagajlarından bir şey bulacaktık değil mi?
Evet. Onun <gasps> dalga geçiyorlar.
Ve bu dondurmacı Rob mu?
Dalga geçiyorlar.
Bu dondurmacı Rob mu?
Olabilir. Bilmiyorum.
Why I'm so
Ne?
Boş ver onu. Bu dondurmacı Rod galiba.
Ne diyor? Arkadaşlar ona ne diyorlarmış biliyor musun? Chubby diyorlarmış orada yani.
Ne demek o?
Yani tombul.
O da herkes tombul yapıyor.
Tombul dedi.
O yüzden mi?
Tombul diyormuş arkadaşlar.
Ana bu bizim eski arabaya benziyor değil mi biraz?
Evet, bagajlara bak. Bagajlardan alacağız bir tane L harfine benzer bir şey.
Aha.
Onu al onu.
Bu mu?
Evet o.
Ha bu ne olacak? Başka arayacağız mı?
Bir tane parfüm, parfüm alacağız bir tane parfüm.
Parfüm bulacağız, tamam. Burada bir şey yok. Bir şey niye yok? Bunlarda bir şey yok değil mi?
Yok. Bir bak.
Tamam, bu arabalara bakalım yine. Arkadaşlar Fatih bu oyunları çok oynuyor böyle. Yani Fatih Bey. Burada yine bir şey bulabilir miyiz? Yok. O bu lazım oluyor mu?
Bu olmaz.
Tamam atalım. Yok. Şunlara baktık değil mi?
Baktık.
Bagajlar açık olan her şeye baktık. Üf, bizim eski arabaya çok benziyor ya.
Evet.
Beyaz bir de. Bu ne? Lazım olacak mı?
Pek olmaz.
Olmuyor değil mi bir şey?
Olmuyor. O da
Bunlar da lazım olmuyor galiba.
evet.
Ne oluyor ya?
Reklam
Arkadaşlar reklam olmadı lan. Nerede bu parfüm? Bakmadığımız ara
delik koymuş. Her yerde olabilir. İçeri bir bakalım.
içeride de olabilir. Şu ne?
Otursa işe yaramaz.
Turşu. Turşu arkadaşlar başka kalmadı.
Hı hı.
Büyük ihtimal şurada içeride. Kedi var sanki.
Evet. Orada kedi var.
Hatırlıyorum.
Kedili saat var.
Bu ne oluyor?
Dağılmıyoruz.
Nerede? Nerede bu parfüm?
Galiba Circus'a gideceğiz.
Circus'ta mı?
Evet, olabilir. Çöp kazanlarına bakacağız oradan yani.
What will the ice cream maker want from me?
Seni kurtaracağım, merak etme. Kirkus değil mi?
Evet. Çünkü
Kirkus'ta bir şey açıyorlar değil mi onlar? Oyun salonu gibi.
çöp, evet bir yer var.
Yine hatırlıyorum yine ben. Ben de
What will the
Şimdi çöp kazanlara
oynadım.
ice cream maker want from me?
bakacağız.
Tamam anladık, o dondurma adamdan beni kurtar diyor. Reklam.
Girdi.
Yeni arkadaşlar bir sohbet.
Arkadaşlar Arkadaşlar reklamlar olduğu için kusura bakmayın lütfen.
Çöpe bakacağız.
Şimdi bu çöpler mi? Ha?
Bu pasta kutusu, bu, bunlar
Bu çöpler benim. Bakalım.
bir tane kart çıkacak. O odaya gireceğiz. Burada çıkmadı.
Burada çıkmadı. Buraya bakalım. Çöp karıştırıyorum. Burada çıktı.
Aa, çıktı.
Bunu nereye gidiyoruz?
Buraya gireceğiz.
Bunları buraya değil mi? Bunları salonla. Bununla mı konuşacağız?
Evet.
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Ne diyor? Ne olacak şimdi?
Galiba parça falan.
Buradan falan bir şeyler çıkacak sanki. Sanki kanalizasyonlardan tüp mü bulacaktık?
Evet, tüp falan alacaktık.
Şimdi ne yapacağız Fatih?
Eve gidelim. Bir tane eve gideceğiz.
He, şu yukarılarda.
Evet.
Şu mu?
Evet. Oradan
Bu değil. O zaman bu mu?
evet.
Galiba bu. Bu da mı değil? Bu da değil. Hangi ev?
Going to kill kids today.
Olabilir bir tanesi.
I'm looking for the chubby one.
Buradan gidemiyoruz. Dur. Burası değildi. İlk önce galiba Stola gidecektik. Stola. Hatırladım. Mum alacaktık. Mezara gidecektik oradan.
Tamam. Stala gidecek.
Jay, help me.
Evet.
Anladık ya, kurtaracağız.
Böyle dersen çok kurtarmayız bile.
Tamam geldik. Mumu nereden bulacağız?
Bir tane evet buradan.
Burada mı? Buraya nasıl?
Bir inceleyelim bakalım. Bir şeyler çıkar.
Fatih nasıl? Ayrı ayrı yerlerde mi çıkıyor bunlar?
Evet, buralarda bir şey çıkacak pense falan.
Aa, buradan bir şey çıkmadı. Dur ya, bakamadım. Çıkamıyorum buradan yukarı. Hiç gözükmüyor. Buraya nereden nasıl çıkacağız? Buraya falan mı kesik?
Haklısın. Makas gibi bir şey lazım.
Niye çıkamıyor ya?
Gerçi
Çok sinir oldum. Yok galiba orada bir şey.
Yerlerde çıkacak da nerede ya? Buralarda bir yerlerde nerede var? Yok yok. Burada değil. Bir yerde nerede nerede? Aa, şu kutuya bak. Onunla şeyi keseceğiz, telleri.
Buradaki mi?
O tel değil.
Bunu da keselim.
Aa.
Kesilmiyor değil mi? Tamam. Ne, hangi telleri?
O mum. Git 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 git. Şurada bir tane kapaklık var. Kapak. Orayı açacağız. Reklam girdi.
Yine reklam arkadaşlar gerekiyor. Arkadaşlar geldim bu sefer. Ne oldu? Açılmıyor mu?
Geç geç geç. Geç geç geç. Git he.
Heh. Bunları şimdi
Şimdi mezara gideceğiz.
Hristiyan mezarına.
Babasının
Ha, babasının mezarı orada değil mi?
mumla yakacak onu yani.
Aha, hatırlıyorum. Çakmak koyacak falan değil mi?
Kibrit de kibrit.
Kibrit işte.
Kapını çizeceğiz yine bir şeyle. Oraya gelecek. Babasının mezarı bu değil. Orada benziyor kabı.
Bu mu?
Evet. Rozu dikkatli.
Şey atabiliriz oraya. Biz bir tane malzeme bulmuştuk ya, L şekli.
Evet ama o da bir de kilitleri açacak. O da kilidi açacak.
Olsun, geri alırız, o sıkıntı olmaz.
Jay, help me out of here, please!
Tamam ya.
Saklanacağız. Saklanmaya saklanacağız değil mi?
Alacağız.
Gelecek mi? Geliyor. Yapacak galiba. Kibriti ne yapacağız sonra?
Sonra yani o bombayı çalıştırırken kullanabiliriz. Onu alırız belki.
E tamam.
Yakıyor.
Burada başka işimiz var mı? Patlatacağız değil mi burayı?
Burayı patlatacağız. Koyacağız makinesi bir yere.
Yaktı.
Yaktı. Gidiyor mu? Ne yapıyor bakalım? Buraya geliyor.
Ay.
Ama biz göremiyoruz. Niye biz çömeliyorsak?
Olsun.
Yine reklam.
Arkadaşlar reklam aç. Geldim arkadaşlar. Kibrit alalım. Bunu bir arabaya koyalım. Sonra kibrit alalım.
Evet. Buralarda bir yerlere düşmüş. Onları arabaya koy. Lazım olduğunu kullanacağız.
What will the ice cream maker want from
Ne oldu lan?
Is anybody watching?
me?
Lan kibrit nerede?
Burada.
I know where you live.
Evet tamam, bu burada.
I know where you work.
Tamam, gidebilir. Şimdi nereye?
Kirkus. Kirkus'ta çok işimiz var. Bir tane evi bulacağız.
Tamam.
Açacağız
Orada bir şeyler falan bulacağız değil mi?
Evet.
Ka- askılık falan bulacağız sanki.
Evet, atlayacağız.
Kayacağız.
Evet.
Hatırlıyorum. Bu ev. Değil mi tepesi?
Olabilir.
Bu ev hatırladım. Bu ev değilse ben hiçbir şey bilmiyorum bak. Bu ev.
Evet, belki.
Dedim.
Kedi mamasını alacağız. İlk
Kedi mamasını bu mu?
evet. Evet, mezarda o sahibin evine koyacağız.
E. Kedi.
O resimde.
Bu kedi mamasını nereye götüreceğiz şimdi?
Mezar.
Mezara mı gidiyoruz?
Evet, mezara. İki metre. Orada kediyi alacağız. Değiştir. Kediyi alacağız. Onu değiştireceğiz.
Jay, help me out of.
Ha, anladım anladım.
Buradan.
Sana demiyorum bu arada.
Tamam.
Kıza dedim. Burada hani kedi nerede?
Şu.
Bu mu?
Şunu şuraya şuraya koyacağız.
Bu evin sahibi mi oluyor?
Evet. Kedi gelecek oradan.
İnce aşağı kediyi mi alacağız?
Evet, kediyi alacağız. Sonra tüpü alacağız.
Arkadaşlar ben alıyorum. Arkadaşlar kediyi aldım. Bu mamaya gerek kalmadılar değil mi?
Evet, kalmadı. Gidiyoruz şimdi.
Kediyi koyabiliyoruz mu?
Koyarız.
Kaçmaz değil mi?
Kaçmaz. Kapıyı kapat.
What will the ice cream maker want from me?
Orada geldi ama.
Kaçmıyor.
Korkuyor böyle.
Tamam.
Şimdi Kirkos yine.
Şimdi nereye?
O, bu sefer hıngırla atlayacağız yani. İneceğiz. Üstüne atlayacağız.
Aynen hatırlıyorum. Kirkos'un içinde işimiz var mı?
Var.
Sirkun.
Evet. İçinde olacak. Oradaki kutuyu açacağız.
Anahtarı arkadaşlar şu rahatsız etmeyin. Şimdi kediyi alıyoruz.
Dağılmıyoruz. Kalıyor.
Tamam kapıyı kapatalım kaçmasın.
Şimdi eve gidiyoruz.
Yine o eve mi gidiyoruz?
Evet.
O çekmeceleri güzel bakalım.
Tamam.
Yine bir şey buluruz belki. Bak şurayı açtık. Şurayı açtık. Şurayı açtık. Şurayı açtık. Şurayı açtık. Şurayı açtık. Yok galiba bir şey.
Yok.
Üst kapak açılmıyor zaten.
O askılıya bak.
Buzdolabını açalım yine bakalım. Yok.
Askılıya bakacağız.
Ne kadar kötü bir ses. Bakayım burada bir şey yok değil mi?
Bu dolapta askılık var.
Aynen. Şu askılı alıyoruz.
Dışarı çıkacak.
Ya. Arkadaşlar sinir ediyor. Reklam girdi tekrar arkadaşlar.
Bu adam işte.
Yukarı çıkıyoruz.
Kadın mı bu?
Ay kadın.
Kadın. Herkesin evinin içinde ne işimiz var bizim?
Yukarı çıkacağız, yukarı, üst kata.
Bir üst katım.
Evet, bir üst kata çıkacağız. O askılıklı bir yere kıracağız yani.
Hı. Buraya.
Buradan atlayacağız. Hangar'ı koyacağız.
Gidiyor muyuz?
Evet, orayı kıracağız. Yanlış yaptık.
Yanlış mı yaptık? Atlayacak mıydık oradan?
Evet. Ne yapacaktık bilmiyorum. Bir tane metalli yere yani atlayacaktık. Gelecektik.
Şu bir yer vardı, oraya mı atlayacaktık?
Evet, metalli bir yer. Şu bir...
He, gördüm. Sen bana başta söyleseydin atlardım. Onu hatırlıyorum ama. Bak buraya.
Evet, burada.
Atlamamız mı lazım?
Evet, o, oraya üstüne geldik mi bam diye atlayacaktık oradan, bam diye. Kır, kırılacaktı orada.
Ben diyeyim, tamam. Tamam Fatih Bey. Arkadaşlar biz yapalım, sonra açarız.
Çekeceğiz.